Merhaba çocuklar. Şimdi bu soruda bilmemiz gereken katı basıncının şu P eşittir G bölü S dediğimiz zaman buradaki S'nin zaten yüzey alanı olduğunu biliyoruz. G'nin ise aslında bir birim yüzeye etki eden aslında bu dik kuvvet. Diyoruz ya basınca. Bu kuvvet olan yer aslında burada ağırlık dediğimiz bir kuvvettir. Ama bu her zaman ağırlık olmuyor. Dik kuvvet. Bazen bu F olarak da karşınıza çıkabilir. Yani aslında buradaki F dediğimiz şey kuvvet. Soruda da söylemiş, eşit kuvvet uygulanıyor. G de bizim için bir kuvvetti. Ağırlık da bir kuvvetti. Yani bu durumları incelememiz gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman ikisine de eşit kuvvet uygulanıyor çekiçle çakılırken. Ama ağırlıkları farklı farklı. L çivisinin ağırlığı 2G, K çivisinin ağırlığı ise G kadarmış. Şimdi buna göre kesinlikle doğru olanı arıyoruz. Bir de bize sivri uçlarının şuralarının eşit olduğunu söylüyor. Yani şu yüzey alanları eşitmiş. Bunu da söylemiş bize. Şurada söylemişti. Evet. Şimdi birinci cümleyi inceliyorum. L çivisinin tahta bloğa uyguladığı basınç K çivisinden fazladır. L çivisine bakıyorum. Bir F kuvveti var. Şimdi basınç için bu yüzeye dik olacaktı değil mi? Şu yüzey, tahta blok şu. Buraya dik olan şöyle olması lazım. Bakıyorum şimdi F kuvvetine. Evet. Dik olmuş. G ağırlığı da zaten dik. Şöyle. Dik. O zaman ikisinin toplamı olacak buradaki kuvvet. G dediğimiz. Yani şöyle yaparsak F artı 2G değil mi bunun ağırlığı? 2G yüzey alanı S kadar. Şimdi baktığımız zaman bizim L'nin basıncı bu. Diğerine bakıyorum şimdi. K'nınkine. Yine aynı formülden gidiyorum. Yani aslında birim yüzeye etki eden dik kuvvet cümlesinden formülde kullanmıyoruz. Aslında bildiğimiz bir şey. Orada ise F var. F kuvveti var. Artı ağırlığı ne kadar? G kadar. O zaman böyle olacak değil mi? Yüzey alanı yine S. Bu da K'nın basıncı olacak. Yani birim yüzeye etki eden dik kuvvet bu. Basınç. L mi büyük, K mı büyük olur? Bakın burada F'ler aynı. Üstüne bir G ekliyorum. Burada da 2G ekliyorum. Dolayısıyla L daha büyük olmuş oldu değil mi? L'nin basıncı PL PK'dan daha büyük olacak. Ne diyor? L çivisinin basıncı K'dan fazladır diyor. O zaman bir doğru. Kesinlikle doğru. İki çiviye de eşit kuvvetle vurulduğu için çivilerin tahta bloğa uyguladıkları basınçlar eşittir diyor. Bak zaten biz bunu bir de fazla olduğunu söylemiştik. Eşit kuvvetle vuruluyor. Fakat ekstra bir de ne vardı burada?
Cisimlerin ağırlıkları vardı değil mi? Şu 2G'ye G. Bu ağırlıklardan dolayı basınçlar farklıydı. Ama eşit vurulduğu için eşittir demiş. O zaman 2 yanlış. 3'e bakıyorum. K çivisi 2F büyüklüğünde kuvvet ile çakılırsa, yani şuradan F değil de 2F. Şimdi bakın burası da önemli. Basınçlar eşit olur mu? Şimdi ben burayı K'dakini 2F yaptığım zaman. Şimdi tamam. Burası fazlaydı üst taraf. F artı 2G, F artı G'den büyüktü. Ben bunu 2F yaptığım zaman eğer ki F eşittir G olsaydı, yani burada uygulanan kuvvetle bir tane G eşit olsaydı doğru olurdu. Neden? Çünkü G kadar koy yerine 2G, G, 3G oldu. 2G burada vardı. Bir G de buraya koydu. Yine 3G oldu. Eşit olurdu. Eğer olabilir deseydi, kesinlik değil de olabilir deseydi bu doğru olurdu. Ama bilemeyiz. F'nin büyüklüğü belki çok, belki az. Yani bir G'den belki F büyük, belki de F G'den küçük. Bunu bilemeyiz. O yüzden net bir şey olmadığı için 3 yanlış oldu. Cevabımız A şıkkı olmuş oldu.